Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. O malum talebesine gönderilen mektubun bir parçasıdır. Hulusi abimiz üstadımıza mektuplarla sualler sormuş. Üstadımız da o mektuplara cevaplar vermiş. Daha sonra o mektuplar toplayıp Mektubat Risalesi olmuş. Onun için buradaki o malum talebesi Hulusi abi. 5 maddelik bir parça var. Üstad Hamisen'i almış. Diğer bir kısmı Barla Lahikası'nda var. Hâmisen bir mektupta buradaki hissiyatıma hissedar olmak arzusunu yazmıştın. İşte binden birini işit. Üstadımız Çam Dağı'na çıkıyor. Bazen aylarca, 3 ay kadar kaldığı da oluyor. Hulusi abi de merak etmiş ki yalnız başına kalıyor, tek başına, dağda, ıssız, sessiz. Merak ediyor ki orada ne hissediyorsunuz? Sual etmiş. Üstadımız da hissiyatını Hulusi abi bu ifadelerle bildiriyor. Bizlere de büyük dersler var. İstifade kaynağı, menbaı noktasında. Bir gece 100 tabakalık irtifada bir katran ağacının başındaki yuvada semanın yıldızlarla yaldızlanmış güzel yüzüne baktım. Bir gece 100 tabakalık irtifada bir katran ağacının başındaki yuvada semanın yıldızlarla yaldızlanmış güzel yüzüne baktım. Kur'an-ı Hakîm'in فَلَا اُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ اَلْجَوَارِ الْكُنَّسِ kaseminde ulvî bir nur-u i'caz ve parlak bir sırr-ı belâgat gördüm. Semaya bakıyor, yıldızlara bakıyor, hemen o yıldızlardan bir ayet-i kerimeye intikal ediyor. Çünkü üstadımız diyor, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Hakim şu kainat kitabının kıraatıdır, tilavetidir diyor. Kur'an bir hafızdır, kainatı okuyor.
Yıldızlara baktı, hemen iki ayeti kerimeye intikal etti. Şems suresine geçen iki ayeti kerimeye intikal etti. فَلَا اُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ اَلْجَوَارِ الْكُنَّسِ kaseminde ulvî bir nur-u i'caz ve parlak bir sırr-ı belâgat gördüm. Evet, şimdi gördüğünü anlatıyor. Tabii çok manalarından, çok perdelerinden bir tanesi. Evet, seyyar yıldızlara ve istitar ve intişarlarına işaret eden şu ayet, gayet âli bir nakş-ı sanat ve âli bir levha-yı ibret, nazarı temaşaya gösteriyor. Neye gösteriyor? Temaşa nazarına gösteriyor. Yani öyle bakana değil. Nazarı temaşaya, o temaşa nazarına. Risalelerde nazar kelimesi hem göz için hem akıl için kullanılan bir tabirdir. Demek hem aklımızın önüne hem gözümüzün önüne temaşa, yani her şeye ibret nazarıyla, fikret nazarıyla, ünsiyet nazarıyla, İşaretül İcaz'da üstadımızın saydığı manalarla bakmak. Bakıldığı zaman o bakış nazarı temaşa oluyor. Peki nazarı temaşa ile bakınca ne görmüş üstadımız? Seyyar yıldızlara, hareketli yıldızlara, istitar, o yıldızların gizlenmelerine ve intişarlarına, açığa çıkıp görünmelerine işaret eden şu ayet gayet âli, yüksek, yüce bir nakş-ı sanat, sanat nakşı ve âli bir levha-i ibret, ibret levhası nazarı temaşaya gösteriyor. Yani semada bir sayfa oldu. O sayfede Cenab-ı Hakk'ın nur hokkasıyla yazdığı mektuplar, kelimeler, cümleler var. Üstadımız onu da okuyor. Hani imanın mertebelerini anlatırken üstadımız diyor taklidi iman, tahkiki iman, tahkiki imanı ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin anlatırken aynel yakinde bir tabir kullanıyor. Kainatı bir Kur'an gibi okuyabilecek derecesine çıkardı.
Kainatı Kur'an gibi okumak. Yıldızlara baktı, ayetlere intikal etti. Oradan o ibretli levhaları okumaya başladı. Evet, şu seyyareler, şu hareket halindeki yıldızlar, gezegenler, kumandanları olan güneşin dairesinden çıkıyorlar. Sabit yıldızlar dairesine girerek semada yeni yeni nakışları ve sanatları gösteriyorlar. Bazen kendileri gibi parlak bir yıldıza omuz omuza verir, güzel bir vaziyet gösteriyorlar. Bazen küçük yıldızlar içine girip bir kumandan suretini gösteriyorlar. Hususuyla bu mevsimde akşamdan sonra ufukta Zühre yıldızı, yani Venüs gezegeni, çoban yıldızı deniliyor. Fecirden evvel diğer parlak bir arkadaşı gayet şirin ve güzel bir vaziyet gösteriyorlar. Sonra vazife-i teftişiyelerini ve nakş-ı sanatta mekiklik hizmetini ifadan sonra yine dönüp sultanları olan güneşin şaşalı dairesine girip gizleniyorlar. Şimdi şu hunnes, künnes tabir edilen, yani gizlenen, açığa çıkan, görünen, yani bu ilim dilinde çok farklı tabirler kullanıyorlar. Ak delik, kara delik diyenler var. Tabir edilen seyyarelerle şu zeminimizi kainat fezasında birer gemi, birer tayyare suretinde kemali intizamla döndüren ve seyr-ü seyahat ettiren zatın haşmet-i rububiyetini ve şaşayı saltanat-ı uluhiyetini güneş gibi parlaklığıyla gösteriyorlar. Yani biz seyahat edeceğimiz zaman bir vasıta kullanıyoruz. O vasıta bazen bisiklet olur. Bazen taksi, minibüs, otobüs olur. Bazen eğer denizse, büyük nehirse gemiler olur. Uzak mesafe ise uçaklar olur. Bir vasıta kullanıyoruz. Aslında biz de şu anda bir vasıtanın içinde miyiz? Neyin içindeyiz? Bir gemi gibi, yani uzay okyanusunda şu küre-i arz nedir? Bir gemi gibi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 1400 sene evvel Es-semâ'u mevcun mekfuf, uzay diyor, dalgaları karar kılmış bir denizdir. Şimdiki ilimde öyle diyor, her bir gezegen okyanusta diyor bir yer kaplıyor, bir hacmi var. Okyanusu diyor ne yapıyor? Çökertiyor. Yani aynı gemi gibi o uzay denizinde hareket ediyor. O zaman biz neyin içindeyiz? Bir geminin içindeyiz. Peki gökyüzünde, uzayda sadece biz mi varız?
Samanyolu galaksisindeyiz değil mi? Diyorlar galaksimizde 200 milyar güneş gibi yıldız var. Uydular hariç, gezegenler hariç, kuyruklu yıldızlar hariç 200 milyar. Allahu Ekber. Ve hepsi hareket halinde. Allahu Ekber. Allah Allah. Enerjiye ihtiyaçları yok değil mi zahirde? Bizim arabalar değil mi? Bir müddet gidiyor, sağa çekiyor. Gaz dolduracak, benzin dolduracak, mazot dolduracak değil mi? Allah Allah. Şimdi şu hunnes künnes tabir edilen seyyarelerle şu zeminimizi kainat fezasında birer gemi, birer tayyare suretinde nasıl kemali intizamla döndüren, yani bizim arabalar sıfır hızdan başlıyor. Birinci vites, ikinci giderek artıyor, artıyor, artıyor. Sonra duracaksa azalıyor, azalıyor, azalıyor. Kenara çekiyor, park ediyor. Dünyamız öyle diyorlar. 1 milyar yaşında diyen var, 1 milyon yaşında diyen var. Hiç vitese geçmeden, hiç frene basmadan ne kadar harika, ne kadar intizamlı gidiyor diye. Allah Allah. Kemali intizamla, bütün gezegenler, bütün yıldızlarla beraber kemali intizamla döndüren ve seyr-ü seyahat ettiren zatın haşmeti rububiyetini, rububiyetinin haşmetini ve şaşayı saltanat uluhiyetini güneş gibi parlaklığıyla gösteriyorlar. Bak bir saltanatın haşmetine ki gemileri ve tayyareleri içinde öyleleri var ki 1000 defa küre-i arz kadar bir cesamette ve bir saniyede 8 saat mesafeyi kat eden bir sürattedir. Allah Allah. Nasıl bir saltanatının haşmeti var. Hatta üstadımız sözler, gerçi Asa-yı Musa'da da var. Sözlerin 32. sözünün birinci mevkıfının arkasında böyle semayı okuduğu Efelem yanzuru ile semai fevkahum keyfe beneynaha ve zeyyennâha ila ahir ayetinde tabii çok bu meselemize de çok alakadar yerler var ama bir tanesini okuyalım. Diyor ki tele'lüen fi hişme tebessümen fi zine, yani hem semavat yüzünde öyle bir haşmet içinde bir parlama ve bir zinet içinde bir tebessüm var ki Sani Zülcelal'in ne kadar muazzam bir saltanatı, ne kadar güzel bir sanatı olduğunu gösterir.
Donanma günlerinde kesretli elektrik lambaları, hani deniz bayramı olur eskilerde, gemiler böyle lambalarla donatılır. Ne kadar lamba varsa o işaret ki o kadar gemiler var. O ışıkların çokluğuyla o sultanın gemilerinin donanmasının gücü, kuvveti, haşmeti, büyüklüğü ilan edilir, gösterilir. Hatta yine eskiden tarihte okumuşuz yani. Karşı taraftaki düşmana korku ve telaş vermek için mesela bir kaleyi fethettilerse veya bir yere geldilerse kişi başına onar on beşer tane ayrı ayrı ateş yaktırılır. Düşman bakar, uuu ne kadar çok, demek bu kadar ateş varsa ne kadar çok. Adam bir korkar, titrer yani. Onunla azametini, haşmetini gösterir. Abi Üstad ne tatlı bir ifade değil mi? Donanma günlerinde kesretli elektrik lambaları sultanın derece-i haşmetini ve terakkiyat-ı medeniyede derece-i kemalini gösterdiği gibi koca semavat o haşmetli, zinetli yıldızlarıyla Sani Zülcelal'in kemali saltanatını ve cemali sanatını öylece nazar-ı dikkate gösteriyorlar. Hem de hiç ses çıkarmadan, değil mi? Gürültüsüz, sükunet içerisinde. Bir daha okuyalım şu ifadeyi. Bak bir saltanatın haşmetine ki gemileri ve tayyareleri içinde öyleleri var ki 1000 defa küre-i arz kadar bir cesamette ve bir saniyede 8 saat mesafeyi kat eden sürattedir. Hani böyle bazen derslerde anlatan abiler oluyor, onlardan duyuyoruz. Diyorlar ki bizim bulunduğumuz uzay kısmına alt uzay diyorlar. Onun üzerinde üst uzay var. Onun üzerinde süper uzay var. Onun üzerinde hiper uzay var. Allah Allah. Sadece bizim alt uzay denilen atmosferin de içinde bulunduğu uzay tabakasında diyorlar 100 milyar galaksi var. Her birinde 200'er milyar yıldız var. Var yukarıdakileri kıyas et. Zaten hani Tin suresinde Cenab-ı Hak insanı diyor ahseni takvimde, yani âlâ-i illiyin makamında yaratmış. Sonra ne yaptı insan? Hata etti. Esfel-i safiliğine indirildi. Dedemiz Hazreti Adem ne yaptı? Cennette bir hata, bir sürçme oldu. Ne yapıldı? İhraç edildi. İnzal edildi. Nereye? Esfel-i safiline, yani dünyaya. Dünyamız esfelde, en dipte.
Eğer Kur'an'a tabi olursak inşallah nereye? Âlâ-i illiyine, dedemizin geldiği yere, asıl vatanımıza, asıl memleketimize gideceğiz. Şimdi o alt, üst, süper, hiper bu kadar uzayda, bu kadar yıldızlar ve bunların her biri dönüyorlar. Çarpışmadan, yanma maddeleri tükenmeden, birbirinin hududuna tecavüz etmeden bunları böyle çeviren. Çocukken böyle topaç kaytanı sarar, yarış yapardık ki arkadaşlarla bakalım en uzun kim topacı çevirecek? Sarıyor. Bakın. Birisi 2 dakikacı, o en çok ben çevirdim 2 dakika. Dünya dönüyor. Üstadın da Mevlevi gibi. Hem kendi ekseni etrafında hem güneşin etrafında. Bitmedi ki güneş sistemiyle beraber dönüyor yani. Her şey hareket halinde. Çarpışan yok. Bu nasıl bir kudret? Bu nasıl bir ilim? Bu nasıl bir haşmet? Bu nasıl bir azamet? Bu nasıl bir rububiyet? Bu nasıl bir uluhiyet? Allah Allah. Getirdi üstadımız, bağladı. İşte böyle bir sultana. Kim o? Allah Allah. Alemlerin Rabbi olan Allah. Böyle bir sultana ubudiyet ve imanla intisap etmek, ona bağlanmak ve şu dünyada ona misafir olmak ne kadar âli bir saadet, ne derece büyük bir şeref olduğunu kıyas et. Allah Allah. Hani meşhurdur değil mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne demiş? Setüftehül Konstantiniyetü. İstanbul fetholunacak. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Onu fetheden asker ne güzel asker. O askerler Fatih Sultan Mehmet'e ittiba ile, intisab ile, itaat ile ne yapıyor? Bir kıymet alıyor. Sahabeler Bedir Harbi'nde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba ile Bedir aslanları oluyor. Bir ayrı bir şerefe mazhar oluyor. Allah Allah. Hatta Bedir'e indi diye bazı melaikenin ayrı makamı var. Bedir melaikeleri. Yani orada kumandanın azametine göre ne almak var? Bir makam ve mevki almak. Şimdi üstad en zirveyi söylüyor.
Böyle bir sultana, nasıl bir sultan? Bütün galaksiler, bütün uzaylar, bütün yıldızlar, bütün sistemler çevriliyor, döndürülüyor. Hepsine hükmü geçen bir hakimi mutlak. Hepsini terbiye eden bir Rabbül Alemin. Allahu Ekber. Böyle bir sultana itaat etmek, tabi olmak. Anlatırlar, latife olsun. Böyle cennetin kapısı çalınmış, melaike açmış. Demişler ki biz cennete geldik. Demiş siz kimsiniz? Demişler Fatih Sultan Mehmet'in askerleriyiz. Nasıl olur demiş melek. Onunla Fatih Sultan Mehmet 500 sene evvel girdi cennete. Siz nerede kaldınız? Demiş ki biz mehter takımıyız. İki ileri bir geri ancak gelebildik yani. Yani geç de olsa giriyorlar yani. Onun için Üstadımız 23. sözde iman bir intisaptır diyor. Eğer bir insan o intisapla Allah'a iman ederse ne diyor? Âlâ-i illiyine, cennete layık bir kıymet kazanır. Ama küfür o intisabı, o bağlantıyı kesiyor diyor. O zaman cehenneme esfel-i safiline layık bir hale giriyor. Böyle bir sultana ubudiyet ve imanla intisap etmek ve şu dünyada ona misafir olmak ne kadar âli bir saadet, ne derece büyük bir şeref olduğunu kıyas et. Sonra kamere baktım. Vel kamere kaddernahu menazile hatta adekel urucunil kadim ayetinin gayet parlak bir nuru i'cazı ifade ettiğini gördüm. Nereye baktı? Ay'a baktı, kamere baktı. Ne gördü? Ayet-i kerime gördü. Kamere aya baktı. Vel kamere kaddernahu menazile hatta adekel urucunil kadim. Cisimleşmiş ayete baktı, nazil olmuş ayeti gördü. Allah Allah. Peki hiç biz aya baktığımızda bu ayeti kerime geliyor mu? Eyvah. Nur talebesi böyle olacak değil mi? Cenab-ı Hak bizi onlardan etsin inşallah. Kainatın hangi varlığına baksak hemen o varlıkla alakalı bir ayet, bir esma, bir sıfat alemimize gelmeli. Çünkü Risale-i Nur baştan sona hep bunun dersini veriyor. Yani nur talebeleri nedir? Üstadımıza demişler ki ille bir soyadı alacaksın. Demiş ki tamam, Okur. Bak üstadımızın Said Okur. Üstadın resmi şeylerde ismi Okur'dur. Neden? Okuyor.
Hep okuyor. Bayram Yüksel abi anlatıyor. Bir gün diyor Risale alma unuttum yanımıza. Yolda, yarı yolda hatırıma geldi. Üstadım Risale almayı unuttum. Kardeşim bugün kainat kitabını okuyacağız demiş. Allah Allah. Yo, yolda gidiyorlarmış. Bir rüzgar esmiş. Buğday tarlası var. Böyle sallanıyorlar ya onlar, böyle cezbeye gelmiş gibi rüzgar geliyor böyle. Sallanıyorlar. Zübeyir abi içinden geçmiş. Karnı aç ya. Zayıf. Ne yapsınlar ya? Aç karnına hizmet ediyorlar yani. İçinden geçmiş, bunlardan ne güzel ekmek olur demiş. Üstad dönmüş. Ekmeği senin olsun, tefekkürü, temaşası benim olsun demiş. Ben demiş bunları seyretmeyi 70 tiyatro, 80 sinemaya tercih ederim demiş üstad. Yine Sungur abi anlatıyor. Bir gün bir bağ, üzüm bağının yanından geçiyoruz. Üstad böyle bir baktıktan sonra ben bu bağ sahibinden daha fazla bu bahçeden istifade ettim demiş. Sungur abi Allah Allah, bu adamları satacak, paralar kazanacak. Nasıl oluyor yani? Üstad demiş ki tefekkürü benim demiş. Çünkü o da bunu satacak, yiyecek, bir kısmı ölecek, hepsi dünyada kalacak yani. Ama o tefekkür nereye intikal edecek? Ahirete. Böyle bir kardeş anlatmıştı. Sungur abiyle yolculuk yapıyoruz diyor. Güzel bir manzara böyle çıktı yolda, arabanın içerisinde gidiyorlar. Sungur abi dönmüş, arkada oturuyorlar onlar. Kardeş şu manzarayı demiş bekaya, ahirete intikal ettirelim mi? Bakileştirelim mi? Olur abi demişler. Dönmüş. Maşallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Dönmüş. Şimdi bekaya intikal etti demiş. İşte o tema, o tefekkür ahirette sana cennette ebedi levhalar kazandırıyor. Yediğin içtiğin burada kalıyor. Ama o tefekkürler var ya. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade etsin. Bizi de hem Risale-i Nur'u okuyan, hem Kur'an'ı okuyan, bunlar vesilesiyle kainatı okuyan, Allah bizi de okurlardan yapsın inşallah. Sonra kamere baktım. Vel kamere kaddernahu menazile hatta adekel urcunil kadim ayetinin gayet parlak bir nuru i'cazı ifade ettiğini gördüm. Evet, kamerin takdiri ve tedviri ve tenviri ve tedbir ve zemine ve güneşe karşı gayet dakik bir hesapla vaziyetleri o kadar hayret feza, o derece harikadır ki onu öyle tanzim eden ve takdir eden bir kadire hiçbir şey ağır gelmez. Bir daha okuyalım. Kamerin takdiri. Yani ölçülendirip intizamla hareketi.
Böyle eski değil mi? Hicri takvim var. Ay takvimi, kameri sene. Cenab-ı Hak ayı öyle yaratmış ki, dünya ile arasında öyle bir dönüş farkı yapmış ki ne yapıyor? Ayın biri kamer kıl gibi ince. Devamlı aya bakın, diyor ki ayın biri. Biraz kalınlaştı ikisi, biraz kalınlaştı üçü, dördü, 14'ünde tepsi gibi. Tam ay. Ayın 14'ü. Ne? Ayın yarısı geldi. Ondan sonra bu sefer 15'te bu taraftan azala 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 en son 29, 28'de yine kıl kadar ince. Subhanallah. Öyle bir çevirttiriyor ki Allah. Ne yapıyor? Kamere, takvimcilik, ruzname diyor değil mi? Yaptırıyor. Nasıl hassas bir döndürme ki her güne ayrı bir ay. Kamerin takdiri ve tedviri çevrilmesi ve tedbir idaresi ve tenviri nurlandırılması ve zemine ve güneşe karşı gayet dakik ince bir hesapla vaziyetleri o kadar hayret feza, o derece harikadır ki onu öyle tanzim eden ve takdir eden bir kadire hiçbir şey ağır gelmez. Onu öyle yapan her şeyi yapabilir fikrini. Onu öyle yapan nedir o? Onu dediği kamer, ay. Öyle dediği ne? Saydı değil mi? Takdir. Başka ne dedi? Tedbir. Tedvir. Başka ne dedi? Tenvir. Yaşa, Allah razı olsun. Bir tane daha var mıydı? Var mıydı bir tane daha? Bir daha okuyalım o zaman. Kamerin takdiri ve tedviri ve tedbir ve tenviri ve zemine ve güneşe karşı gayet dakik bir hesapla vaziyetleri o kadar hayret feza, o derece harikadır ki onu öyle tanzim eden ve takdir eden bir kadire hiçbir şey ağır gelmez. Onu öyle yapan her şeyi yapabilir fikrini temaşa eden her bir zişura ders verir. Ders verir. Biz de ders alıyoruz. Yani Ders alan kim? Talebe değil mi? Biz de talebeyiz. Bu dünya nedir? Dershane, mektep, okul. Allah muallim-i azam. Allah bize her şeyle ne veriyor? Ders veriyor. O zaman biz de dersimizi alacağız. Hakiki talebe. Hem öyle bir tarzda güneşi takip ediyor ki bir saniye kadar yolunu şaşırmıyor, zerre kadar vazifesinden geri kalmıyor. Dikkatle bakana Subhane men tahayyara fi sun'ihil ukul.